Herkese selamlar. Bugün sizlere cex nokta io borsasının PowerTap adı altındaki airdrop botundan tekrardan bahsetmek istiyorum. Yeni bir güncelleme geldi. Airdrop ile ilgili ve yol haritaları ile ilgili bilgilendirme yaptılar. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle uygulamayı hiç kullanmamış kişiler için sıfırdan eğitim verip anlatmak istedim. Öncelikle ekranda yapmanız gereken, bu ekrana tıkladığınızda arkadaşlar şurada dokunuş haklarınız var. Bu dokunuş haklarınız yüz tane oluyor genelde. Ve sekiz saatte bir sıfırlanıyor. Ben hepsini topladım. Talep ede tıkladığımızda gördüğünüz gibi buraya ekledi. Görevler kısmına girdiğinizde arkadaş davetleriyle ilgili görevler var. Tamamlanan görevlere girdiğinizde de video izleme vesaire görevleri var. Yaptığınız zaman rahat yirmi otuz bin puan kazanabilirsiniz. Madencilik kısmı ise günde sekiz saatte bir dediğim gibi üç kere yapabileceğiniz, e, otomatik farm ödülü var. Burada farmı topluyor, sonra talep ede tıklayıp buradan da bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Takım kısmı ise arkadaş davetleri ve bu arkadaş davetlerinizden elde etmiş olduğunuz ödülleri gösteriyor. Toplamda bu kadar arkadaşlarımın kazandıkları ve bunların içerisinden yüzde onunu bana vermiş. Talep ede tıkladığınızda biriken bakiyeyi alabiliyorsunuz. En önemli kısım burası, airdrop yazan. Bu yeni geldi. Gördüğünüz gibi burada bir açıklama yapmışlar. Ee, cexp aslında eğlence amacıyla ilk başlarda çıkarmışlardı. Fakat daha sonrasında ise topluluğun artmasıyla beraber, ilginin artmasıyla beraber bir airdrop yapıyorlar. Gördüğünüz gibi cexp anahtardır demişler. Yani cexp bakiyenize göre değil, muhtemelen yüzde bir veya binde bir oranında bir dönüştürme yapacaklar. Birebir olarak vereceklerini düşünmüyorum açıkçası. E, muhtemelen şöyle ana bakiyeyi tekrardan döneyim. Notcoin'deki gibi üç sıfır silme yapabilirler. Yani yüz altmış yedi değil, belki yüz altmış yedi tane verebilirler. Veya bin altı yüz yetmiş iki tane verebilirler şu anki hesaba göre. Airdrop sayfasına tekrar geri geliyorum. Gördüğünüz gibi sürekli tıklama yapmanızın önemli olduğunu, geç kalmadığınızı söylemişler. Yol haritasına bakalım. Yol haritasında buradaki ikinci çeyrekteki, iki bin yirmi dört ikinci çeyrekteki bütün hepsini tamamlamışlar. Üçüncü çeyrek için şu anda dil desteği eklemişler iletişimle ilgili. Gerekli şu anda aşamaları yapıyorlarmış. Topluluk aşamalarını. Daha sonrasında ise diğer aşamalara geçecekler. Q iki, Q üçte yapmalarını planladıkları şeyleri anlatmışlar burada. Son olarak da Q dörtte airdrop'un hesaplanacağını ve listeleme yapılacağını belirtmişler. Hala geç değil arkadaşlar. Burada da zaten söylemişler. Q dörtte yani dördüncü çeyrekte airdrop ve listeleme yapacaklarmış. Yani yılın son üç ayı listeleme ve airdrop'un geleceğini belirtmişler. Hala kayıt olmayanlar varsa ben yorumlara gerekli linki bırakacağım. Belirtilen linkten üye olursanız sevinirim. Sizin de öğrendiğiniz veya aklınıza takılan bir durum olursa yorumlarda buluşalım.